Sultan! Oh! Sultan! Konuşmamız lazım.
Mesaimiz bitti.
Biliyorum içinde bir öfke var. Babama karşı, buraya karşı içinde büyüyen bir öfke var. İntikam almak istiyorsun babamdan. Geçmişinin yaşadıklarının intikamını almak istiyorsun Sultan. Ama burada cezalandırdığın ne benim, ne babam. Sen buradaki insanları cezalandırıyorsun. Bu topraklar sular altında kaldığında eline ne geçecek? Daha fazla düşman kazanacaksın. Daha fazla gözyaşı, daha fazla acı.
Bilmiyorsun Ömer. Bilmiyorsun. Ben buraya intikam almaya gelmedim. Ben topraklarıma döndüm. Babamın yarım kalan hayalini gerçekleştirmeye geldim ben buraya. Hani demiştim ya sana. Annem beni doğurduğunda hastalanmış, emzirmemiş diye. Neden biliyor musun? Eksi on beş derece soğukta yeni doğmuş bebeğiyle karlı bir yolda tek başına kaldığı için. Ne yapar Ömer? Ha? Bir kadın, bir anne kucağında yeni doğmuş bebeğiyle ne yapar? Bir kişi ya. Bir kişi, bir Allah'ın kulu bu köyde, bu civarda gördüğün bir Allah'ın kulu gel buyur etmemiş annemi. Umudu, umudunu yitirmiş. Bırakmış beni bir ağacın dibine. Bütün umudunu kesmiş hem benden hem kendinden. Sonra iki yolcu. Celal Ağa'nın sözünün geçmediği, kötülüğünün dokunmadığı iki insan. Bir karı koca. Onlar olmasaydı ben o gün ölmüştüm. Benim annem o gün ölmüştü Ömer. Topraklarda çok kan var. Sen her şeyi bildiğini sanıyorsun ya. Sen hiçbir şey bilmiyorsun.
Köyümüze bir heyet gelmiş. Baraj yapacaklarmış. Bizi evimizden, toprağımızdan, ekmeğimizden edeceklermiş. Biz buna müsaade mi edeceğiz?
Biz ne yapabiliriz Bekiro? Elden ne gelir?
Elden ne gelir ki demeyeceksin işte. Ne gerekiyorsa yapacaksın. Burası senin, benim, Celal Ağa'nın lütfu hepimizin. Buraya bakacağız. Dışarıdan gelip de bakmak olmaz. Bu topraklarda kaç senedir buradayız biz? Ha? Kaç senedir çalışıyorsun? Şuna bakın hele. Altın gibim değil. Siz sanırsınız ki yalnız Celal Ağa'nın. Ağamız bize ekmek vermedi mi? Yatacak yer vermemiş midir? Elden ne gelir ki demeyeceksin. İş işten geçmeden çaresini bulacaksın. Burası senin, benim, Celal Ağa'nın lütfu hepimizin. Miden sırtına yapıştı mı aslan kesilirsin ama iş işten geçmiş olur. Bu gidişe bir dur diyeceğiz. Evinize bir hırsız uğursuz girse, hırsızlık etse ne edersiniz?
Haddini bildiririz elbet.
O zaman gideceğiz. Hadlerini bildireceğiz. Kara ağacın gerçek sahibi kim görecekler. Haydi.
Şehmuz. Söyle bakayım bana, ağan seni nereye gönderdi?
Ha, hanımım, ben ne diyeyim ki şimdi?
Beni delirtme, söyle çabuk. Celal Ağa kime adını belletecekmiş, birine fenalık mı yapacak?
Hanımım, e,
Söyle dedim.
e, bu yeni gelen kız var ya, Sultan. İşte orada! Gösterin kara ağacın gerçek sahibi kimmiş?
Buralar bizim, yedirmeyiz sana. Git buradan. Başımızda ekmeğinde gözü mü var senin?
Tamam. Tamam biz sakin olun. Tamam konuşarak çözebiliriz.
Konuşarak hiçbir şey çözülmez. Sen meydanı boş buldun herhalde. Tez vakit yok, kara ağacı terk edeceksin.
Ne yapıyorsun? Çık evimden.
Dağıtın arkadaşlar.
Hain defol git, istemiyoruz seni. Defol. Burası senin değil, Celal Ağa'nın evi.
Durun! Durun diyorum size. Durun! Çekilin şuradan. Sizin gücünüz bir kadına mı yetiyor ha?
Sen karışma hanıma.
Sen kim oluyorsun da benim karşımda duruyorsun?
Biz sadece ağanın lafını bilirik.
Seni terbiyesiz. Bana bakın. Hepiniz kulağınızı iyi açın, beni dinleyin. Bu kız sahipsiz değildir. Bu kız benim kızımdır. Ona kalkan elleri kendime kalkmış bilirim. Hepinizin ellerini kırarım. Haydi dağılın şimdi buradan. Haydi.
Boşalt, boşalt. Bunu ikaz say. Karşılaşacağız.
Kızım, iyi misin sen? Ha? Bakayım, bakayım. Gel, gel şöyle oturalım gel. Kara ağaç hoyrattır. Hele böyle tek başınaysa daha da zordur.
Ben her şeyi göze alıp geldim.
Sen anana benzememişsin. Yani Raziye olsaydı o çekinirdi. O, o sevdiklerinin başına bir şey gelmesin diye her şeye razı olurdu.
Ama sen onun gibi çaresiz değilsin.
Annemi iyi tanımışsınız. Keşke o da cesur olabilseydi. Belki o zaman biz de böyle kendi ocağımızda annemle birlikte büyürdüm. Ayrı düşmek zorunda kalmazdık.
Anan da ne yapsın kızım? Bazen elden bir şey gelmez. Ayrılıklar kaçınılmaz olur. Çaresiz kalanların bahtı karadır.
Sizin de bir yaranız var sanki.
Kara ağaçta anaların gönlü yaralıdır. Ama bugünkü aklım olsa ben de senin gibi yapardım.
Ne olursa olsun ben annemden razıyım. Onca yoksulluk içinde beni büyüttü, yetiştirdi. Bütün ömrünü bana verdi.
Allah ondan razı olsun. Hakikaten seni çok güzel büyütmüş. Ben Raziye'yi de merak ediyorum. Nerededir o? Niye gelmedi seninle buraya?
Gelmek istemedi o, ne yaptımsa ikna edemedim.
Nasıl peki, iyi mi?
Hasta. Kendimi bildim bileli hep hasta. İçinde bilmediğim bir kahır var. Yedi bitirdi onu.
Asiye. Asiye. Asiye Şehmuz öyle çekti gitti deyince aklım yerinden çıktı. İyisin değil mi?
İyiyim, iyiyim, merak etme.
İyi. Haydi gidelim, Celal Ağa duyarsa iyi olmaz.
Bak kızım. Sen ne zaman başın sıkışırsa bana geleceksin, tamam mı? Yani ben öyle bu kız benim kızımdır derken laf da söylemedim. Hem ben de senin bir anan sayılırım. Hadi.
Haydi. Bak güzel gözlüm. Eğer şu kadarcık aklın varsa sakın burada durma. Hemen kaç git. Ne sana gün yüzü gösterirler burada ne de yaşamana izin verirler. Tamam.